Aşağıda benden daha önemli, daha değerli başkanlarım var.
Evet.
Sayın Zelenski var ve bir sürü insan var. Herkes sizi bekliyor aydınlanmak için. Ben de aydınlandım. Dediğim gibi her gün belli bir özelliklerini size anlatacağım.
Bizim tarafımıza geçmenizi istiyorum ben.
Müsaade ettiğiniz sürece.
Ruhen, bakın ruhen, beynen, vicdanen bizim tarafımıza geçmenizi istiyorum. Onlar size ne verirlerse versinler, elinizin tersiyle itin.
Ben de istiyorum.
Elinizin tersiyle itin. Çünkü dünya insanı önemlidir
Sayın
Ben şu
ve
Starım,
anda
insanlığın geleceği önemlidir.
önce aydınlanmam lazım.
ben şu anda Sayın Escobar'ın
Yayınınızı
pişmanlık duyduğunu biraz hissetmeye başladım Sayın Starım.
hayır.
Yani bu yaptığı faaliyetlerden dolayı
Sayın Putin, yayınınızı izleyip aydınlanmam lazım ki tabii ki
Sayın Putin kesinlikle Pablo Escobar'a ciple takmışlardır. Bakın ciple takmışlardır ve ciple sizin üzerinize saldırtmışlardır onu.
itiraf ediyorum Sayın Putin, Sayın
kesinlikle. Nerenize taktılar çipi?
çip olup olmadığını bilmiyorum ama hani bu Amerikan ineklerine bir damga vuruyorlar biliyor musunuz?
Evet.
Kızgın ateşle.
Evet.
Benim affedersiniz sol kalçamda aynen popomun sağ yanağında mason işareti var.
Evet. Poponun sağ yanağına.
Üç gözlü mason. Büyük ihtimal içinde çip var. Çünkü soğukta ağrı yapıyor Sayın Starım. Oturamıyorum. Ben neyse anlattıklarım bu kadar.
Anladım.
Başkanlarımız gelsin. Yayınlarınızı ilgiyle takip ediyorum. Her gün 5 dakika müsaadeniz olursa bildiğim bütün gerçekleri sizlere anlatacağım. Dünyayı nasıl kana bulamak istiyorlar?
İnşallah. İnşallah ama siz bunları bence bir video yapın.
Kimleri kullanıyorlar?
Her gün 5 dakikadan öte siz bir gün evde yani kendi evinizde böyle video açın ve videoya anlatın. Bana anlatmak istediklerinizi anlatın.
Peki, peki ben kendisine sormak
Hepsini bir video yapın, atın bana video.
Tamam.
istiyorum şu anda starımızın huzurunda kendisine sormak istiyorum. Bizim tarafımıza geçmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz Sayın Escobar?
Tabii ki isterim.
Bu pudra işlerini bırakacak mısınız?
Tabii ki isterim. Tabii ki, tabii ki bu işler bize çok zarar verdi. Ailemin Kolombiya'daki bütün mal varlığını yediler. Onlar da bunlar istemiyorlar Sayın Starım. Ben dünyanın en zengin 7. kişisiydim. Şimdi ailem Kolombiya'nın en fakir insanları haline getirdiler. Birinin fazla kazanmasına kesinlikle tahammülleri yok. Hele ki güçlenirseniz. İşiniz çok zor. Allah yardımcınız olsun Starım.
Şimdi biz Escobar'ları duyduk gerçi. Demek ki siz o ailedensiniz. Siz ailenin babası mısınız yoksa ailenin oğlu musunuz? Bir oğlu var, bir babası var çünkü.
Oğlu. Oğlu starım.
7 çocuğun altıncısıyım.
Ha, altıncısınız. Bir tane oğlu var ön planda. O oğlu beni çok seviyormuş. Onun haberleri geldi bana. Herkes dedi yani Ajdar seni kabul...
He,
O hangisiydi?
Ozan Bahtiyar.
o benim oğlum. Oğlum olan. Benim oğlum.
O sizin oğlunuz bir de. Ha, bir dede var, bir baba var, bir oğul var o zaman.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Küçük oğul, torun var.
Sayın
Tabii o kitap
Anladım.
Starım, biz araştırdığımıza göre, bizim ajanlarımızın araştırdığına göre bu Escobar ailesinin dayı ve amca çocukları da sizleri seviyormuş.
falan yazdı babama.
Fakat bir tek babaları biraz kızgınmış size. O da Soroslarla direkt irtibatta olduğu için. Bakın Pablo Escobar şu anda pişmanlık, nedamet gözyaşları döküyor bize.
Sayın Starım, benim babamın benim benim babamın
Bizleri ağlatmak üzere burada şu anda.
Şimdi biz aileyi tanımak istiyoruz.
Kolombiya'daki şöyle bir şey söyleyeyim. Benim babamın, yani çiftlik sahibi olan insandan bahsediyorum. Monaco'da Monaco isimli bir apartmanı vardı.
Evet.
Bunu sizle Sayın Aliyev'in 375 kilo muz içinde patlayıcı şeklinde yıktıkları videoları vardı.
Buse Hanım teşekkürler.
O videolardan dolayı ben Sayın Putin'e bilendim. Bizi böyle bilendirdiler sizlere. Hatta size de
Peki ben şunu da sormak istiyorum.
Anladım.
Sayın Starım, Escobar'a şunu da sormak istiyorum. Siz Ajdar Bey'e suikast emri aldınız mı?
bunu bugün açıklamayayım olur mu?
Soros'tan.
Bugün olmaz olur mu?
Peki. Peki siz biliyorsunuz
Bunu bugün
Ben şöyle
yani.
açıklamayayım.
söyleyeceğim. Bir dakika, aileyi ben tanımak istiyorum. Şimdi herkes de soruyor aşağıdan. Kim kimin oğlu diyor. Skablo Bey, sizin babanızın adı neydi?
Benim babam çiftçi bir garip, gariban bir çiftçi, fakir bir çiftçiydi Medellin'de. Ben ismini söylemek
Adı neydi adı?
İsmail teşekkürler.
istemiyorum. İsmini söylemek istemiyorum ama soyadı Escobar. Ben sadece soyadını büyüttüğüm için benim için babamın isminin hiçbir önemi yoktur. Ben babamın ismini bu dünyada soy ismini ben büyüttüm.
Yalnız bakın şimdi Sayın Escobar, böyle ilerleyemeyiz.
Hayır.
Peki oğlunuzun adı neydi?
Siz yarın geldiğinizde
Oğlunuzun adı?
Oğlum da
starımıza bir liste vereceksiniz. Starımıza bir liste vereceksiniz.
oğlumun
Bütün aileyi burada deşifre edeceksiniz Sayın Escobar.
tamam söyleyeceğim. Hepsini söyleyeceğim. Oğlumun adını söylüyorum.